TL
Bu amcayı güldürün size 50.
Kazanırız ki. Ben direkt güldürürdüm.
Bu amcayı güldürün size 50 TL.
Tamam. Nasılsınız abi?
Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Hayat nasıl gidiyor? <laughs> Bir dakika, aklıma soru gelmedi şu an. Abi bir koala bir koala bir koalaya demiş ki sen kaç ben koalayım.
Ben kovalayamam sizi. Benim yaşım müsait değil sizi kovalamak.
Abi geçen kar yağdı ya, aldım karı elime. Eve attım, eve kar atmış oldum. Abi niye gülmüyorsun ya?
Güldürebilirsen güldür.
30 artı 1.
35 eder.
Bu dayımızı güldür size 50 TL vereceğiz.
Abi hayattan soğumuş. Bunu güldürmek <laughs> imkansız gibi.
Güldürebileceğimi pek sanmıyorum. Yok yok.
Hakaret etmeyin arkadaşlar. Alo. Ne yapıyorsunuz oğlum? Sakin amına koyayım. Allah Allah.
Hiç yapamam. Bence abi beni döver.
Seni dövemem ben. Niye döveyim? Sen benim kızım yerindesin. Ben seni niye döveyim ki?
Bu abiyi güldürebilirsen sana bizden 50 TL.
Bu abiyi güldürmek zor bir abi. Dokunmadan. Dokunmadan mı?
<laughs> Tipik Türk hareketini çaktı.
Abi sana bir fıkra yapayım mı?
Yap bakalım, ne fıkra yapacaksın bana?
Adamın biri gülmüş, karısı kilot. Abi gül, ben sana para vereceğim. Allah için gül. <laughs> Gül, ben sana para vereceğim. Söz. Vallahi vereceğim. Gel sana sigara alacağım. Hangi marka içiyorsun abi?
İçmiyorum ben sigara ki.
Sen ne içiyorsan onu alacağım.
İçmiyorum ben sigara.
Sana rüşvet teklif ediyorum.
Etme lan, o rüşveti kendine teklif et.
Ben sana rüşvet teklif ediyorum.
O rüşveti sen kendine teklif et.
Abi gül, sana
Kilot ne alakaydı?
rüşvet teklif ediyorum. Para vereceğim. Abi sizden para istemem. Ben bu adamı gülsün, ben bu adama para vereceğim. Abi gül. Bir abi sırıt. Aha güldü. Abi güldü. Güldü abi.
Gözünün içine bak.
Korkuttu beni ya. Korku da bana.
Merhabalar.
Abi çok ciddi duruyorsun.
Niye güleceğim ki?
Bence ülke ekonomisi çok güzel.
Gül, gül 5 lira.
Çocuk efsane hamle yapmadı mı amına koyayım? <laughs> Bu iyiydi. Bu iyiydi.
Gül, gül 5 lira.
Cebinde kalsın.
Tamam.
Niye gülmüyorsun?
Gülmeyecek ondan.
Yüzünden belli abi, çok ağır şeyler yaşamış. Bence gülmez.
Arkadaşına yap o şakaları, bana yapma.
Niye sana yapmıyormuşum?
Yapamazsın da ondan çünkü gücün yetmez.
Hayır, bakışalım biraz, belki olur. Mimiklerini görürsen. Bakışalım, belki olur. <laughs> Abi gül biraz. Olmuyor.
Ya abi ama şimdi niye gülmüyorsun ya? Gülmek...
Olur mu?
Gülmek sana yakışır amca, bana yakışmaz.
Yakışır yakışır. Gıdıklanıyor musun abi?
Gıdıklanmıyorum.
Fiziksel temas yasak.
Çok iyiyim.
Bat orada bir şey var.
Ne var? Balık var orada.
Evet. Nasılsın amca? Kulağına bir şey diyeceğim.
Nasılsın amca?
Kulağına bir şey diyeceğim ama olur mu? Niye olmaz? Abi ders sana bir tula. Estetik yaptım abim.
25-25 bölüşeceğiz, kabul. Gül. 25-25.
Dayı kaç yaşındasın?
59. Siz kaç yaşındasınız oğlum? Siz kaç yaşındasınız? Olabilir.
Benzin 5 lira oldu
Adama sen diyorlar, amca küçücük 10 yaşındaki çocuğa siz diyor.
biliyor musun?
Benzin 1 lira. Almayanı bir de dövüyorlar. Benzin 1 lira. Litresi.
Gülmedi abi. Niye gülmüyorsun?
Suyundan.
Ne yapsak gülmüyor ya.
Bu dayıyı güldürebilirsen 50 TL kazanırsın.
Dayı. Nasılsın? Gül sen gül.
Ne için gülecek bir şey?
50 verecek, 25-25.
Ha, oğlum herkesin aklı cindikte ya.
Yoksa paranı da cebine koy. Paran yoksa gel ben sana 50 lira vereyim.
Tikin yok mu dayı?
Tik, sende var mı tik oğlum? Bende de hiç yok.
Dayı 31. 31. Dayı 31. 31 komik değil mi şimdi?
31 komik mi? 33 komik mi peki?
Değil abi.
38 komik mi peki?
Gülmedim şimdi. 50 TL alamıyor muyum? Daha gülürsen 25 senin. Sen gül, söz 30'u sana, haydi 30.
Nasıl gidiyor hayat?
İyi gidiyor hayat.
Memnun musunuz her İyi, çok şükür.
Çok memnunum.
Yani bir derdiniz tasanız yok yani.
Yok, benim derdim tasam yok. Allah'a şükür her şeyim yerinde.
Çok şükür.
He, ihtiyacım bir şey de yok.
Diyecek bir şey yok o zaman. <laughs> Yok, gülmez.
Dayı bak şimdi sana bir sorum var. En değerli meşe hangisidir dayı? En değerli meşe.
Meşe.
Aynen.
Odun mu?
İzzet Altın Meşe.
Yok, İzzet şey
<laughs> Abim de error verdi ama.
Meşe. Gümüş meşe.
Küçük su birikintisine ne denir dayı? Küçük su birikintisine ne denir?
Ne bileyim ben ne denir?
Sucuk.
Şimdi boş ver, öyle şeylere girmeyelim.
Dayı bak, bir inek bir ineğe demiş gel beraber inek.
Ya sen ineksin zaten da ondan inek. He.
Abi.
Oğlum dayı agresif ha.
İnek lafını konuşma.
Bir ot bir ota demiş ki biz 30.
Zaten sen olsun oğlum ondan.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konu...
Biraz daha zorlasalar dalacakmış bu arada. Evet gene enteresandı yani. Bu ne? Röportaj adam, kuryeler. Oğlum bu video izlediniz mi ya?